Değerli izleyicilerimiz, geçmiş programlarımızda da ekranlarınıza getirdik Antep fıstığı. Dünyanın neresine giderseniz gidiniz ismi Antep fıstığıdır. Onun adı da güzel, tadı da güzel. Şimdi Antep fıstığıyla ilgili bir mucidimizi biz aldık, köye geldik. Antep fıstığı nasıl yetişir ve üreticinin sorun ve şikayetleri neler? Önce onları konuşacağız. Daha sonra fıstık çıtlatma ile ilgili kurulan tesise gideceğiz. Yanımızda Ahmet Özel var. Ahmet Bey, Antep fıstığı dünyanın neresinde olursak olalım tadı bir farklıdır, değil mi?
Evet, evet.
Birçok tatlılara, baklavalara, çikolatalara da yine katılarak yenilen bir fıstık.
Evet.
Efendim, Antep fıstığı nasıl dikilir, nasıl yetiştirilir, kaç yılda yetiştirilir bizlere anlatır mısınız?
Evet, fıstık mesela Gaziantep fıstığı olarak geçer. Gaziantep fıstığı mesela biz bunu mesela getiriyoruz. Bir poşetin içine dikiyoruz.
Bir gösterelim efendim.
Mesela şu şekilde. Evet.
Evet, evet.
Poşetin içine diktikten sonra sunu koyuyoruz. Bu bir yıl sonra bu şekile geliyor. Bu şekilde bir, evet, bir habbe bir tane mesela bunu bir yıl sonra bu hale geliyor.
Yani buradan bir tane,
Bir yıl sonra da biz getiriyoruz, burada çukur kazıyoruz. Çukuru kazdıktan sonra bu sefer bunu koyuyoruz. Bunun çukurda yetişmesi en aşağı mesela aşılamaya gelmesi, aşı olması 7-8 yıl sürüyor. 7-8 yıl sonra biz ne kadar fıstığımız mesela su gelişken olursa o kadar çabuk mahsul veriyor. Yok bunu küçükken, naziken aşılarsak bu daha geç mesela mahsul veriyor. Mesela yetişmiş bir sakızı mesela aşıladığımız zaman 8 yıllık, 9 yıllık şeyi 3 yılda mahsul verir. Eğer ki ne biz 3 yıllık, 4 yıllık bir sakızı aşılarsak 10-15 yılda mahsul verir. Çünkü bunun nedeni de mesela bu çok önemlidir. Mesela dikici arkadaşlarımız için. Burada mesela aman dikkat, mesela genellikle yetiştirin, eyle aşılayın. Hemen yüksek kuvvetli olur, mahsulü iyi olur, bugün güçlü olur yani. Bunun mesela biz burada dikmeye başlayacağız şeyimizi.
evet bir dikelim, dikelim. Şunları şöyle bir alalım efendim. Şu poşeti de alalım beyefendi. Evet, şu anda bir çukur eşiliyor değil mi bu fidanın dikilmesi için?
Bu anda çukuru esiyoruz. Evet, fidanı esiyoruz. Çukura dikeceğiz. Çukuru diktikten sonra artık bunun mesela genellikle bakımı nasıl bakılacak? Bu çocuğa nasıl bakmışsak aynı bir bezini ondan sonra şey etmişken mesela gelecek, bunun suyunu verecek, bunun gübresini verecek, bunun ilacını atacağız. Bunun yani bayağı bir masrafı. Mesela çocuk büyüdür gibi en aşağı mesela mahsul vermeye mesela diktik. Diktikten sonra mesela 7-8 yıl geçecek. 7-8 yıl sonra aşılayacağız. Aşıladıktan sonra bunun mahsul verme zamanına gelecek 15 yıl. 15 yıldan sonra mesela 20-25 yılı buluyor bu. 20-25 yıldan sonra yavaş yavaş mahsul veriyor. Tam bir mahsul veren bir ağaç en aşağı mesela 30 sene sonra mesela bir mahsul verir normal şekilde.
Bir de fıstığın bir özelliği var değil mi? Böyle yanımızda bir çiftçimiz, bir üreticimiz var. Fıstık kaç yılda yetişiyor hacı? 20-25 yıl dedi.
Evet.
20-25 yılda yetişiyor. Peki sizler neler eklemek istersiniz Ahmet Bey'in konuşmalarına?
Şimdi toprağın verimine bakar, yerinin kalın olmasına bakar, emene bakar. 7 yılda kaleme gelir. 3 sene sonra da fıstığı da yetişebilir. Yeri tabii iklimi, yerinin verimi, toprağı güzel olursa. Mesela biz burayı açtık, kaya çıktı. Bunu kırıcıyla kırmamız lazım. Şimdi bu buraya dikilse güneşte kalır. Zemini iyi zemine oturtturmak lazım geri güzel gelişmesi için. Yerin şeyine göre de o mahsul veri gelişmesi ona göre olur.
Peki fıstığın bir de özelliği Ahmet Bey, bir yıl oluyor, bir yıl olmuyor hasat. Genel olarak böyleydi bugüne kadar ama bu yıllarda yapılan sürümden, bakımdan dolayı mı her yıl fıstık vermeye başladı? Burada neler yapmak gerekiyor? Üretici ne yapması gerekiyor?
Burada üreticinin genellikle mesela artık ilaçlama şart. Zenk ilacı atma şart. Güçlendirme var, güçlendirme atar. Mesela bak burada fıstığımız çok zayıf. Yani böyle bu şekilde şey olmaz, buna sürgün olmaz. Sürgün en azsa mesela bir karış daha fazla, 1,5 karış mesela 25-30 santim olmalı. Ama burada bu arkadaşımız iyi bakamamış. Artık mesela ilacını atamamış, gübresini atamamış. Artık budamını mesela yapmışsa da pek yani düzgün yapamamış. Burada daha güzel bir şekilde bakım olsaydı bu her yıl mahsul verir. Ama bu durumda her yıl verme mahsul mesela önümüzdeki seneye bunda mahsul çok az, yok denilebilecek bir şekilde. Çünkü bunlar zaten kuvvetsiz kalmış. Güçsüz kaldığından dolayı bu böyle yani.
Peki efendim, fıstığınızı toparlıyorsunuz. Her yıl mahsul alsanız da istediğiniz, arzu ettiğiniz emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz.
Neden?
Bakıma yetiştiremiyoruz. Bakım tam yapamıyoruz. Burada şimdi yerimiz kıraç. Kalın yerlerde sulama olursa alıyoruz. Kıraç yerlerde 2 sene 3 sene bir alıyoruz. Bu da neye dayanıyor? İşte emek, masraf, uğraş bunları gerektiriyor. Bunlara bazen de yetişemiyoruz. Biz bunun 20-25 sene emek veriyoruz ama tam randıman alamıyoruz bunlardan.
Peki fıstık para ediyor mu?
Hayır, para etmiyor. Şu anda 5-6 kağıt, 7 kağıt, 8 kağıt bu para değil.
Bu para değil. İşçilik değil, masrafını kurtarmıyor. Bırak işçiliğini de. Niye? Buna işçi tutuyorsun, emeği, ilacı, belli, gübresi. Hatta şeyini aşıyor yani. Burada da bu para değil.
Beraberimizde Ahmet Bey'i getirdik. O dev bir tesis kurmuş.
Evet.
Gerçekten Gaziantep'in ve çevre illerde fıstık yetişen tüm illerimizin sorunlarına çözüm olacak bir tesis. Fıstık çıtlatma. Siz halen böyle evlerin arasında, sokaklarda da fıstık kırdırıyorsunuz.
Mahalle aralarında kırdı kadınlara, ha, evet.
Hijyenik olmayan koşullarda.
Tabii ki, tabii. Bu makine kırılırsa daha güzel olacak tabii. Ha, evet, çıtlansa daha güzel olacak tabii ki.
Buradaki çukur kaya çıktı.
Evet.
Şimdi bunun ya bir iş makinesiyle kırılması mı gerekiyor?
İş makinesine yetişir.
Kayada yetişir mi fıstık?
Kırıcı onu bayağı iyice bir adam oturacak kadar kırmalı. Şimdi onu yeri rahat olmalı ki büyümeli.
Damar
He, damar sarmalı.
Ahmet Bey, şimdi bu fıstık fidanını bu çukura gömeceğiz değil mi?
Evet, evet.
Büyük ağaç olacak.
Evet, büyük ağaç olacak.
Peki poşetiyle gömülürse ne olur?
Bunu şey dersek poşetiyle gömdüğümüz zaman damar sürmez. Çünkü damar mesela şey olur, damar sürmez ve gelişmez, iyi gelişmez. Evet.
Peki şimdi dikeceğiz bunu değil mi?
Evet, evet dikeceğiz.
Bir yıl önce bir tane tane dikmiştiniz buraya.
Tane dikmiştik, evet, evet.
Şimdi fidan oldu.
Fidan oldu.
Bunu dikeceğiz, büyümesini bekleyeceğiz.
Evet, büyümesini bekleyecek. Bunu 3 kat, 4 kat, 5 kat sürecek, kazmalayacak, çapalayacak. Buna büyük emek vereceğiz. 3-5 sene sonra, 7 sene sonra mesela artık kendinin şey olmasına göre mahsul vermeye başlayacak. Evet, gelişmesine göre, evet, gelişmesine göre.
Gelişmesine göre aşılanıyor efendim.
Mesela bazı yer zayıf olur, geç gelişir. Bazı yer kuvvetli olur, daha çabuk gelişir. Onun için gelişmesini mesela bekleriz, ona göre asılarız. Mesela buradakini bir yıl önce asılarız, sonrakini 2 yıl sonra asılarız. Yani çünkü o gelişmeyince asılamak. Asılamış olsak geç daha mahsul verir. Bir gelişmiş bir sakızı asılarsak 3 yılda 4 yılda mahsul verir. Mahsul verir, ne verir? Mesela karagöz olur. Bir tane, iki tane, üç tane, dört tane. Zaman zaman 3 sene sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra tam böyle doyurucu mahsul verir. Yani o da bakıma göre. Yani bakım olursa. Teknik, teknoloji, ilaçlama, gübreleme veyahut da devletin sulama. Sulama çok önemli. Mesela ana çıtlak olması için mesela iyi kuvvetli yerin fıstığı daha ana çıtlaklı oluyor. Kuvvetsiz olanın mesela ana çıtlağı çok az oluyor. Fıstığın logosu Gaziantep, Gaziantep'in logosu da fıstık yani. Bu Gaziantep için büyük bir nimettir. Bu nimeti Gaziantep'in yetkilileri kayıp etmemeye çalışsınlar.
Peki dikelim fidanımızı, 20-25 yıl bekleyelim.
Evet.
20-25 yıl sonra Allah ömür verirse gelip bundan bir mahsul alalım.
Burada nelere dikkat etmesi gerekiyor şu anda gömülürken?
Ha, depeleyecek.
Bunu dikerken depeleyecek, hava almayacak.
Ha, depeleyecek. Evet, evet, hava almayacak, depeleyecek.
Boşluk kalmayacak.
Evet, evet, boşluk kalmayacak. Boşluk kalmayacak. Şimdi
Depeledikten sonra tekrar can suyu dökülse daha iyi olur.
Su falan dökmemize gerek kalmıyor mu efendim?
daha iyi olur.
Can suyu deriz biz ona. O olsa daha iyi olur. O olsa daha iyi olur. Ha.
Ama genel olarak böyle dikiyor.
Genel olarak böyle dikiliyor. Sulanırsa daha çabuk gelişir ve damarlar daha serbest olur. Daha verimli çabuk hale gelir yani.
Şöyle yaparsan bunu sıcaktan korur efendim.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Buraya fidanı gömdükten sonra ev mi yapıyorsunuz buna?
Bu evçik.
Ne?
Bunun adı evçik. Bunu koruması için.
Muhafaza yani muhafaza, şekli muhafaza.
Bunu koruması için çüt sürerken toprağın altında kalmaz. Sıcak vurmaz. Bunu gölge yapar, daha güzel gelişir.
Mutlaka bunun olması gerekiyor mu efendim?
Taş olan yerlerde şart. Ama olmayan yerde imkan yoksa ne yapsın adam? Boru kullanıyor ve yok da karton marton kullanıyor, bir şeyler yapıyor. Ama evet.
Yani fidan dikildikten sonra böyle bir evcik yapılması
Evet, bu evçik lazım ki bunu koruması için. Serin tutar. Mesela daha güzel hassas şey var. Bu mevsimden sonra bu evçiği geri bu tarafa çevirirsen bu 2 yaşındaki kadar büyür. Yönünü güneşe çevirirsen.
kışın mı yapmak gerekiyor onu?
Kışın bu mevsimde, bu güz mevsiminde bunu böyle yaptın mı bu 2 yaşındaki kadar büyür.
Peki yazın da...
Yazın sıcaktan koruyup, kışın da soğuktan koruyup.
Evet, evet Ahmet Bey.
Evet.
Evcinin görevi budur.
Mesela bazı dallıyorlar, dallanıyor. O dallamada bu daha güzeldir. Bak dallanıyor, dal nasılsa yani şey olmuyor. Mesela kuruma oluyor ama bunda kuruma olmuyor. Bu daha güzel bir sistemdir yani. Evet.
Peki şimdi biz fıstık nasıl toplanır? Fıstığın tarihçesini ekranlara getirelim.